Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim ve Nanuka'dan yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Halil İbrahim ve Nanuka'nın muhteşem görüntülerini hemen sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil İbrahim'in yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Yine bizleri şok eden muhteşem fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Olaylı görüntüleri hemen sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Muhteşem fotoğrafları sizlere de sunacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.